Merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Çok meşhur olan Dubai çikolatasından biz de yapacağız ama biz bu sefer glutensiz yapacağız. iki yüz elli gram kadar sütlü ve bitter çikolatayı benmari usulü eritelim. Çikolatalar bir kenarda erirken içini hazırlayalım. Dolu dolu bir yemek kaşığı tereyağı. Tereyağını iyice eritiyorum. Glutensiz kadayıf bulamadığım için ben de ince glutensiz tel şehriye kullandım. Glutensiz tel şehriyeyi tereyağı ile iyice kavuralım. Kavurduğumuz tel şehriyeyi bir kenarda biraz soğuması için bekletiyorum. Bu arada çikolatayı böyle bir plastik kaba döktüm ben. Sizler de kalıp varsa kalıba da dökebilirsiniz ama bu şekilde de gayet güzel oluyor. Bu arada kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Bildirim zilini açarsanız bir sonraki videolarımdan da haberdar olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Çikolatanın alt tabanının soğuması için buzdolabına alıyorum. Soğuyan tel şehriyemizin içine iki yüz mililitre yeşil fıstık ezmesini döküyoruz. İyice karıştıralım. Bir yemek kaşığı kadar da tahin ekledim. Sonra iyice karıştırıyoruz ve e, bu şekilde oluyor. Donmuş olan çikolatamızın üzerine iç malzememizi ekliyoruz. Kalan sıcak çikolatamızı da üzerine ekledikten sonra Dubai çikolatamız hazırdır. Çikolatayı da üzerine iyice yayıyoruz. Soğuması için doğru dolaba. Çikolatamız hazır durumda ve kolaylıkla da çıktı kabından.
İçi bol malzemeli, tam kıvamında glutensiz bir Dubai çikolatamız oldu. Afiyet olsun.